Kız kalk kalk alarmın çalıyor. Kalk sabahtan beri alarmın çalıyor. Kalk okula hadi.
Anne beş dakika daha.
Kız ne beş dakikası kalk kız.
Ya of anne.
Kız kalk okul seni mi bekleyecek kalk.
Of.
Hadi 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 hadi. Hadi kalk kalk kalk. Elini yüzünü yıka çabuk hadi.
Anne ya.
Hadi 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 okul seni beklemiyor hadi.
Of ya sabah sabah okula gidiyorum ya güne. Biraz daha uyusaydım ne olacaktı anne?
Kız ne demek ne olacaktı? Okula geç gitsen okul seni mi bekliyor? Kız kapat suyu artık yeter değil. Hadi.
Ya.
Hadi kurut yüzünü gidelim. Hadi çabuk hazırlan hadi. Geç kaldık zaten.
Anne. Anne.
Efendim çocuğum evladım. Dur çabuk hadi. Hadi gel.
Anne, anne.
Ne ne var?
Çikolata koydun mu? Soğuk su koydun mu?
He koydum. Kız koydum kız.
Koydun mu?
Al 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 hadi.
Koydun mu? Koydun mu?
Kız koydum koydum.
Koydun mu?
Koydum koydum.
Geç kaldık anne, geç kaldık anne, geç kaldık anne, anne geç kaldık anne.
Ey da ye. Eee.
Anne geç kaldık. Anne geç kaldık.
Ya git ya.
Anne geç kaldık.
Oo. Hadi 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 çabuk çabuk hadi.
Anne geç kaldık. Anne geç kaldık.
Yeter ya. Onu koydum bunu koydum.
Anne geç kaldık. Anne koydun mu?
Tamam hadi koydum koydum.
Süt koydun mu?
Hadi hadi Allah zihin açıklığı versin.
Süt koydun mu?
Hadi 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 hadi.
Süt koydun mu? Süt koydun mu?
Hadi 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 hadi. Üf, yeter bu ne be? Siz başım şişti ha. Ay bir gittiler okula şimdi. Üf. Ay vallahi yoruldum ya. Şimdi bunları kim toplayacak ya? Üf. Yataklarını toplamak bitmiyor. Yemeği hazırlamak, temizliği yapmak bitmiyor. Bitmiyor vallahi. Bu ne be? Üf. Okula gidiyorlar başka dert. Eve geliyorlar başka dert. Evde kalıyorlar başka dert. Şunu da toplayayım ya. Sabah akşam sabah akşam aynı şey. Yeter. Ay yine bunlar geldi ki.
Anne, anne ben çok acıktım. Anne çok acıktım. Anne yemek yaptın mı?
Gel.
Anne, anne yemek yaptın mı? Anne biz çok acıktık. Anne, beslenmemizi bitirdik. Anne, beslenmemizi bitirdik.
Apartman uyanacak. Hey hey hey. Ha, hadi hadi gidelim.
Anne, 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 anne.
Hadi hadi hadi.
İlhan benim çok ödevim var biliyor musun?
Benim de var.
Anne ne ödev yaptın? Ne yemek yaptın?
Kız yemek yaptım birazdan yiyeceğiz. Kız niye çantalarınızı buraya atıyorsunuz?
Of! Gel ya.
Alın, alın kenara koyun çantalarınızı.
Çizgi film izleyelim gel.
Kız ne çizgi filmi yemeğinizi yiyelim ödevlerinizi. Hadi hadi.
Hayır.
Hadi kız hadi hadi ödevler yapalım gel al.
Hayır.
Bak yine bak yine o çantasını buraya attı.
Hayır.
ha. Bak gel al al çantalarını hadi.
Hayır.
Kız hadi ödevini al çabuk masaya hadi. Hadi oturun masaya çabuk geliyorum.
Anne hazırlıyorum zaten.
Hadi.
Anne ben ödev yapmayacağım.
Hadi.
Hamur oyunu oynayacağım.
Ne oyun hamuru kız? Ödev yapacağız. Öğretmeniniz ödev vermiş. Hadi otur. Otur bakayım hadi.
Ne yaptınız bugün okulda?
Anlatmak istemiyorum.
Kız anlat kız. Kız anlat bakalım kız.
Anlatmayacağım.
Bugün ne ödev verdi öğretmenin?
Anlatmayacağım. Bak. Bunları verdi. Bütün sayfayı verdi.
Okuyacaksın yani.
Evet.
E hadi oku. Hadi.
Dur kalemi alalım.
Anne benimki çok hadi.
Hadi sen de gel ödevini yap çabuk. Sen ne yapacaksın? Senin ödevin ne?
Hepsi 12'de. Bana söyledi o da.
Ben ben buradayım. Ben bu, bu ben burada dedim. Ben buradayım.
Neredesin?
Ben buradayım.
Bunu mu okuyacaksın?
Ben buradayım.
E hadi gel oku çabuk hadi. Hadi çabuk. Vallahi.
Bak yeni kalem aldım.
Kız niye alıyorsun boş boş şeyleri? Ben sana almıştım kalem.
Bak şimdi çizgi atı.
Hayır ben aldım. Silgi de aldım.
Bak ya. Kim aldırdı sana? Baban mı aldırdı yine?
Hayır.
Bak ben alma dedim ha. Bir de alma demiştim ha.
Burada
Bir beni
Babam,
dedim.
dinlemiyorsunuz.
babam bana aldı.
Beni niye dinlemiyorsunuz beni?
Bana akşam gizlice para verdi. Ben de gittim kantinden hepsini aldım.
Beni niye dinlemiyorsun beni beni? Otur çocuğum otur otur evladım otur evladım. Bir oturmuyorsun he. Bir oturamadın şuraya he.
Boya alabilirsiniz benden. Her şeyi alabilirsiniz.
Oku. Oku şu ödevini çabuk hadi. Oğlum. Gel şu ödevini oku gel. Hadi kız okumaya başla.
Önlem al. Ön, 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 ön.
Gel buraya oku. Kız ne ön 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 ön. Çabuk oku dedim bak. Ön ön ön. Ön ne ya?
Ön ay,
Hemen hepsini oku.
Ben bilmiyorum.
önlem al.
Neyi bilmiyorsun?
Önlem almak önlem,
Okumayı.
Okumayı biliyorsun. Hadi öğreneceksin.
önemli.
Oyun hamuru oynanınca öğrenmeyi ok- okuyamazsın.
Kamyon,
Okumayı öğrenemezsin.
Ha, bilmiyorum ben.
kamyona kum yükleme.
Ben
Ya
Köy
bilmiyorum.
evladım ya.
yoluna yönelme.
Ben bilmiyorum.
Tamam öykü.
Ben bilmiyorum.
Neyi bilmiyor?
Yönelme.
Ya.
Neyi bilmiyor? Neyi bilmiyor?
Anne bitti ödevi.
Bitti mi? Oh çok şükür vallahi. Yeter. Hadi, hadi kalkıyorum ben. Yeter.
Aa bu sayfa da varmış.
Tamam hadi oku, oku hadi çabuk.
Anne bitirdim ben ödevimi.
Bitirdin mi?
Ben bitirdim.
Hadi kaldır kaldır çabuk.
Ben bitirdim.
Hadi kaldır uyku zamanı. Hadi hadi hadi.
Ben bitirdim.
Ya daha erken saat sekiz ya.
Ben bitirdim.
Kız geç oldu.
Ben bitirdim.
Hemen uyumanız lazım hemen.
Ben bitirdim.
Aa!
Tamam hadi toplar toparlanın uyuma vakti. Hadi bakayım. Ben size yastığınızı battaniyenizi getireyim çabuk.
Hmm.
Hadi. Hadi. Hadi uyuyun artık yeter.
Of ya.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Saat altı ya.
Hadi hadi uyu gel. Gel oğlum yatağına hadi. Hadi battaniyeni koyayım gel.
Biz çizgi film izlesek.
Hayır uyuyacaksınız. Yarın sabah okulunuz var. Hadi bakalım. Hadi uzan. Uzan oğlum gel sen de.
Hı.
Hadi oğlum uzan sen de. Gel.
Ah be evi dağıttım biraz.
Hadi hadi hadi. Yarın okulunuz var çabuk.
Anne masal okur musun?
Ne masalı bak yarın okula gideceksin. Valla masalına uğraşamam.
Anne lütfen, anne lütfen.
Hadi. Hadi. Hadi uyu. Uyu hadi. Piş, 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 piş.
Anne.
Hadi kızım hadi. Hadi iyi geceler. Hadi bay bay.
Anne lütfen.